Öldüren Sır, sahne otuz altı, açı sekiz, çekim iki.
Vaka Üstüne Vaka ekibi ikinci bir polisiye filme hayat vermek için iş başında. Bu sefer e, filmimizin adı Öldüren Sır. Filmin çekimleri Mart ayında başladı ve hedef e, filmi Eylül ayında gösterime sokmak.
Kimse kımıldamasın polis! Sorumlu kim?
Bir dizi cinayetler ve bu cinayetleri çözmeye çalışan bir polis ekibi. Ee, sanırım senaristimiz Ogan Güntem bu temayı çok seviyor ki ikinci filmde de tamamen farklı e, bir duyguda ve düzlemde gidiyor. Ama temel olarak e, cinayetler ve bunu çözmeye çalışan polislerimiz var. Bir ülkede film çevirmek biraz yürek ve karakter işi sanırım. Yani o karakterde olmanız lazım, o inançta, o yürekte olmanız lazım. Sanırım bizim ülkemizde eksik olan e, budur. Çünkü bu konuda sponsor bulamıyoruz. Tamamen kendi kaynaklarımızla. Mesela senarist Ogan Güntem bütün sene e, çalgıcılık yaparak para biriktirdi. Bu sene şanslıydı. Çok yakın bir arkadaşı da yapımcı olarak yer aldı. O da İstanbul'da çalışarak para biriktirdiler. E, ben sıkıştıkları yerde maddi destek veriyorum ama bütün maddi yük onların üzerinde. Maalesef sponsor bulamıyoruz. Halbuki yani şirketler için de çok güzel bir kaynaktır bu. Ürünleri yerleştirebiliriz ve sürekli olarak o ürünler e, geçebilir. Fakat böyle bir e, anlayış yok. O yüzden tamamen kendi imkanlarımızla. Bu da her baba yiğidin harcı mı bilmiyorum. Yani e, o yüzden zor ve imkansız. Bir kış filmi zaten. O yüzden e, kış mevsiminde girmesi daha e, anlamlı olur diye düşünüyorum.
İlk pandemide vaka üstüne vakayı yazdım. İkincide de artık herhalde boş vakit <laughs> olduğundan mı oldu oldu. Öldüren Sır geldi. Hani her şey planlandığı gibi olmayabiliyor. Teknik yetersizlikler, bütçe yetersizlikleri. Bunun için de alternatif çözümler üretmek gerekiyor. Bu çözümler esnasında da kimi zaman zorluklar yaşayabiliyoruz. Yani.
Yine bir polisiye aslında dedektif. Yani benim daha çok yazdığım polisiye filmlerde aslında katil kim değil, katil neden yapıyor şeklinde bir hani mizansen belirliyorum kendime. Oradan sonunda yine bir ters köşemiz olacak. İzleyicilerimiz de umarım bunu sever ve izler.
Filistinliyim. Ürdün'de üniversitemi bitirdim ve bu benim ilk film tecrübemde Öldüren Sır. Ee, biraz sabır istenecek bir iş. Um, e, tabii planlama da var bu işte. Ee, biraz zor oluyor. Evet, stresli geçiyor ama elimizden geleni bir şeyler yapıyoruz tabii ki. Biz zaten yüzde elli altmışı bitirdik sayılır ya çekimde. Tabii kurguda sayarsak. Ee, Eylül'den çok önce bitirebileceğiz, evet.
Ben e, ünlü bir seramik sanatçısını canlandırıyorum. Ee, olayların içeriğinde gizemli bir arkadaş. Ee, sürpriz olsun. Yani tatlı bir yoruculuğu var bu işin. Gerçekten çok sabır isteyen bir şey. Yeni anlıyorum bunları. Ama edebilirim yani. Sevdim.
Make-up artist, kas görevlisi. Yeri geldiğinde e, <laughs> oyuncu aynen. Yani Joker gibiyim, her şeye gidiyoruz. Profesyonelleşmek istiyorum, evet, ama sadece hani gerçekçilik değil de ben animasyon yönünde de daha çok gelişmek istiyorum. Hedefim var o konuda. Küçüklüğümden beri ben animatör olmak istiyordum. Hani çizgi film yapıp hayal dünyamı herkese gösterebilmek, kendi evrenimi yaratabilmek istiyordum. Bu konu hakkında da araştırmalar yaptım, geliştirmeler yaptım. Kendimi de geliştirmeye devam ediyorum. En iyisi olmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Malzeme sıkıntısı çok çekiyorum. Mesela burada makyaj hamuru yok, lateks yok. Ben burada adama bir kan sahnesi olduğunda ya da bir aksiyon sahnesi olduğunda yeterli materyallere sahip olamadığım için kendi e, üretebildiklerimle yapmaya çalışmak birazcık zor oluyor.
Bu filmde de Ogan kardeşimin yaklaşık bir yirmi yıllık, yirmi beş yıllık bir arkadaşım. Onun ricası üzerine birkaç rolde oynamayı kabul ettim. Hiç deneyimim olmadığı bir e, sektör. Ancak e, yani şimdiye kadar sadece bir kez bir e, rol aldım bu filmde. Gözlemlediğim kadarıyla dışarıdan göründüğüyle alakası bile yok. Çok zor şartlarda e, gerçekleştirilen şeyler, sürekli tekrar edilmesi gereken şeyler var. E, bu yüzden bayağı bir zorlayıcı diyebilirim.
Film deneyimim daha önce yoktu. Ama oyun, oyunculuk, tiyatro hani hep bir ilgi alakam vardı. Şu anda hala eğitim aldığım bir kurum var oyunculuk üzerine. Bu vesileyle de Ogan'la, Ogan Güntem'le tanıştık. Projeden bahsetti. Okudum. Hoşuma gitti. Aynı zamanda hani Kıbrıs'ın böyle bir şeyin içinde olması, Kıbrıs'ta ilk olacak bir proje olması oldukça ilgi çekiciydi benim için. Hani katkım olsun, bu işin içinde ol- olmayı çok istedim. Ve güvendim. Hani projeyi de sevdim. Senaryoyu sevdim. <laughs> Gazeteciyim. Hırslı bir gazeteciyim. Tuttuğunu kopartan bir gazeteciyim. Allah öyle senaryo bir akıp gidiyor. Hani devamı şeye verir, tiyo vermeye giriyor. O yüzden <laughs> hani bu kadar gazeteciyim. Bir dakikalık bir sahne ama defalarca tekrar ya da saatlerce duruyoruz. İşte ertesi güne e, kayabiliyor bu çekimler. Ya ama günün sonunda gerçekten şey oluyor. Hem çok güzel bir tecrübe, e, hem de evet eğleniyoruz. Hepimiz bir aradayız. Hani şey e, gülüyoruz, geriliyoruz, sinirleniyoruz. Hepsini bir arada yaşıyoruz. Ama günün sonunda güzel bir şeyler çıkartacağımıza inanıyorum.
Kimse kımıldamasın polis! Sorumlu kim?